Bana yalan söyleme. Üstümdeki bu ne?
Henüz seçme hakkın yok. Sonsuz kelimeler mi yoksa sonsuz adımlar mı?
Neden olmasın?
Çünkü sadece on altı yaşına girdiğinde seçebilirsin. Anladın mı?
Evet anne.
Gerçeği öğrenmemesi gerekiyor.
Ne sevdin?
Hiçbir şey. Annem on altı yaşıma gelince seçim yapabileceğimi söyledi.
Şimdi steps'i seçtim ve şimdi kilo vermek için maraton koşabilirim.
Bunun çalışması için gezegenin etrafında koşmanız gerekecek.
Strong Mike Reed olarak. Donunca seçmelisin.
Hala seçmedin değil mi?
Henüz değil.
Mükemmel, öyle kalsın.
Hey, ne seçtin?
Ben mi? Ben hiçbir şey seçmedim. Ama merak etme, senin zamanın gelecek. Söz veriyorum.
Sonsuz kelimeleri seçtim ve dünya barışı konuşmamla ödül kazandım. Sen de bir şeyler seçmelisin.
Annem henüz izin vermiyor. Ama sorun değil. O da kendi seçimini yapmadı. Bu yüzden acele etmeme gerek yok.
Sanırım annem bir şey planlıyor olabilir.
Ne demek istiyorsun?
Bilmiyorum ama dikkatli ol ve tercihini yakında yap.
Anne, daha fazla bekleyemem. Senin için Q R koduyla indirdiğim tüm Minecraft modlarını sileceğim. Seçeneklerim nerede?
Ha, hiçbir şey seçmedin. Bu yüzden hem adımlarını hem de sözlerini aldım.
Lütfen videoyu beğenin ki seçeneklerimi geri alabilirim.